Geçen yazdan beri su altı dalışları ve dedektörle değerli eşya araması yapıyorum. Bu hobiyi gerçekleştiriyorum.
Neler buluyorsunuz, neler arıyorsunuz?
Genelde yani düşürülen, kaybedilen ziynet eşyaları. Yani altın, gümüş, yüzük, onun gibi şeyler.
Genelde ne zamanlarda yapıyorsunuz bu işi?
Ya genelde aslında yazın karabalık oluyor ama sonbahar asıl bu işin tam zamanı. Yani insanlar çekildikten sonra, el ayak çekildikten sonra insanlar kalmadığı zaman bu işin tam yapılacağı zaman asıl. Ama şu anda mesela insanlar gitti.
Genel,
Benim gibi böyle hobiyi yapanlar zaten topladılar toplayacaklarını.
peki neler buluyorsunuz genelde?
Nadiren de olsa altın bulduğum da oluyor. Gümüş buluyoruz. Bozuk para çok çıkıyor. Balıkçıların olta kurşunları çok çıkıyor.